Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte MEXC borsası nasıl kullanılır, nasıl kayıt olunur, nasıl para yatırılır, nasıl para çekilir ve nasıl işlem yapılır? Bunları sıfırdan detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Hem bilgisayar üzerinden hem mobilden, yani telefon üzerinden kullanımını detaylı bir şekilde anlatacağım. İsterseniz öncelikle telefon üzerinden anlatıma geçiş yapalım. Ardından bilgisayarı anlatırız. Hemen telefondan nasıl kullanılır bunu anlatalım. Öncelikle telefonumuzun market uygulamasına geliyoruz ve MEXC şeklinde aratıyoruz. Ardından MEXC uygulamasını indiriyoruz ve indirdikten sonra arkadaşlar uygulamaya giriş yapıyoruz. Uygulamaya girdikten sonra bizden ilk giriş yaptığımız için onaylar istiyor. Burada kullanıcı sözleşmesini kabul etmemiz gerekiyor. Ardından burada devam ete tıklıyoruz. Akabinde burada izinler istiyor. Bu izinleri de vermemiz gerekiyor arkadaşlar. İzinleri verdikten sonra da biz artık ana sayfada direkt olarak MXC'nin uygulamasında girişimizi yapmış oluyoruz. Tabii ki bizim bir kayıt olmamız gerekiyor. Yani bir hesap oluşturmamız gerekiyor. Bunun için cüzdan kısmına bir kere dokunmanız yeterli. Bize diyor ki ilk kez giriş yapıyorsun, kayıt olacak mısın şeklinde bir soru soruyor. E-posta veya cep telefonunu kullanaraktan kayıt oluşturacağız arkadaşlar. Burada cep telefonu ile kayıt olmak isteyenler telefonun numarasının 0 olmadan tuşlayabilir. Ardından sonraki seçeneklere gelebilir. Ben burada e-posta ile kayıt olacağım. Sizlere de e-posta ile kayıt olmayı öneriyorum. Örneğin bir hesap oluşturalım arkadaşlar. Denemehesap@gmail.com şeklinde video için bu hesabı kullanalım. Burada sonrakine tıklıyorum ve bizim robot olmadığımızı doğrulamak için bir yapboz önümüze getiriyor. Bu yapbozu eşleştirdikten sonra arkadaşlar bize diyor ki artık bir şifre oluşturabilir ve istersen davet kodunu girebilirsin diyor. Bu davet kodunun avantajı nedir? Sizler işlem açıyorsunuz. İşlem açarken, al sat yaparken coinleri tabii ki de borsaya komisyon ödüyoruz arkadaşlar. Bu komisyonları minimal hale getirebilmek için benim davet kodumdan faydalanabilirsiniz. Bu davet kodu da arkadaşlar 16 küçük m büyük F küçük t şeklinde yazabilirsiniz. Ve bu davet kodunu yazdıktan sonra spot ve vadeli işlemlerde %70'e varan daha az komisyon indirimlerinden faydalanabilirsiniz. Ardından burada dediğim gibi şifre oluşturacaksınız. Bu şifreniz güçlü bir şifre olması gerekiyor. Büyük küçük harfler olacak, rakamı içerecek ve yine bir de özel işaret içerecek. Yani yıldız olur, et olur, nokta olur şeklinde bunun da içermesi gerekiyor. Akabinde sonrakine tıklıyoruz. Burada ben hemen bunları doldurayım ve devam edelim arkadaşlar. Şifremi oluşturdum. Ardından e-postama bir onay kodu geldi arkadaşlar. E-postama onay kodunu girdikten sonra da burada kayıt işlemim başarıyla tamamlandı ve buradan bize diyor ki kimlik doğrulamanı tamamlaman gerekiyor. Buradan hemen doğrulaya tıklıyoruz arkadaşlar ve kimlik doğrulamanızı tamamladıktan sonra da aslında 20 dolar vadeli işlem bonusu kazanabiliyorsunuz ve yine 5 MX kazanabiliyorsunuz. MX de MEXC borsasının kendi coin'i ve burada da yine kar elde edebiliyorsunuz. Burada ne yapmamız gerekiyor? Burada gelişmiş KYC seçenekleri var.
Burada birincil KYC'yi seçmemiz yeterli arkadaşlar. Burada diyor ki bakın gelişmiş 200 BTC'ye kadar çekim limiti söylüyor. 200 BTC çekecekseniz bunu yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi 80 BTC bizim için yeterli. Yani birincil KYC'yi burada doğrula seçebilirsiniz. Ardından ülkeyi seçin diyor. Bizim Türkiye'yi seçiyoruz hemen. Türkiye'yi seçtikten sonra kimlik türü, burada 3 tane yöntem var. Sürücü belgesi, kimlik kartı, pasaport. Yani genelde herkeste bu olduğu için kimlik kartınızı seçebiliriz. Ardından soyadınızı giriyorsunuz, adınızı giriyorsunuz, kimlik numarası ve doğum tarihinizi buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Ardından bunu göndere tıklıyorsunuz. Göndere tıkladıktan sonra sizden kimliğinizin ön yüzünün ve arka yüzünün fotoğrafını istiyor. Bunları da yükledikten sonra kolaylıkla kimlik doğrulamasını yapmış oluyorsunuz. Yaklaşık olarak yarım saat içerisinde kimliğiniz doğrulanmış oluyor ve ardından hesabınızı aktif olarak kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Hemen bunları doğrulayalım ve hesabımıza geçiş yapalım. Kimlik doğrulama işlemini tamamladıktan sonra şimdi para yatırma işlemine gelelim arkadaşlar. Yani biz bu borsaya para yatırmak istiyoruz. Ne yapacağız? En altta bulunan cüzdan seçeneğini tıklıyoruz ve burada bakın cüzdan özeti kısmında yatırma var, çekme var, transfer var. Biz bu borsaya para yatırmak istediğimiz için yatırmaya bir kez tıklıyoruz. Ve burada bakın ara seçeneği var. Yani biz ne yatıracağız? Adam bize bunu soruyor. Burada bakın USDT'yi görebiliyorsunuz. Popüler olarak zaten USDT yatırılıyormuş. Biz de zaten USDT'yi göndereceğiz. USDT'ye bir kez tıklıyorum arkadaşlar. Ve burada bize şunu söylüyor. Hangi ağı kullanacaksın? Ve karşı tarafta da aynı ağı seçmen gerekiyor. Yani ne anlatmak istiyorum? Biz genelde arkadaşlar TRX ağını kullanıyoruz. TRX ağı diğer ağlara göre daha ucuz oluyor. Yani bizim para gönderirken 1000 dolar da göndersek, 100 bin dolar da göndersek 1 dolarlık bir komisyon ücreti oluyor. Onu kesiyor. Biz burada ağ olarak TRX'i seçiyoruz ve tercih ediyoruz. Akabinde burada arkadaşlar bize bir cüzdan adresi oluşturmamızı isteyebilir. Cüzdan adresi oluştur seçeneğine tıklayacaksınız ve akabinde karşınıza böyle bir yatırma adresi çıkacak. Bu yatırma adresi sizin IBAN numaranız gibi düşünebilirsiniz. Yani siz birinden para isterken ne yapıyorsunuz? IBAN numaranızı gönderiyorsunuz ve o sizi o adrese gönderdikten sonra para sizin hesabınıza geliyor. Bu da sizin aynı şekilde IBAN adresiniz gibi düşünebilirsiniz. Bunu kopyalıyoruz. Nereden göndereceksek, hangi Türk borsasını kullanıyorsanız. Ben mesela Binance TR üzerinden göndereceğim. Siz Paribu'dan gönderebilirsiniz. BTC Türk üzerinden gönderebilirsiniz. O fark etmeyecektir. Tüm sistem aynı arkadaşlar. Yapmanız gereken şey yine bu borsada, kullandığınız borsada cüzdan kısmına geliyorsunuz. Burada bakın yatırma değil çekmeye geleceğiz. Çünkü biz bu borsadan paramızı çekeceğiz.
Direkt olarak MXC'ye aktaracağız. Çekme kısmına geliyorum ve diyor ki bize ne çekeceksin? Burada arkadaşlar USDT şeklinde aratabilirsiniz. Yani dolar çekmek istiyorum ve doları hemen seçtim. Seçtikten sonra ağ olarak hangi ağ adresini kullanacaksın diyor. TRC20 ağ adresini kullanacağım. Çünkü dediğim gibi diğer borsada da TRC20 ağını seçmiştim. Yani iki borsada da aynı ağın seçildiğinden mutlaka emin olmanız gerekiyor. Ardından kopyaladığımız adresi üstüne basılı tutaraktan yapıştıra tıklıyorum ve burada bana tutarı soruyor. Örneğin arkadaşlar minimum 10 dolar çekebiliyormuşum. Şu anda da hesabımda 12.49 dolar varmış. Bunun tamamını çekmeye çalışalım ve burada alacağımız dolar miktarını söylüyor bize. Burada çekmeye tıklayacağım. Çekmeye tıkladıktan sonra benden zaten doğrulama kodları isteyecek. Yani e-postama doğrulama kodu gelecek. Yine telefonuma doğrulama kodu gelecek. Bunlara onay vereceğim ve parayı göndereceğim. Hemen gönderip geliyorum arkadaşlar. Doğrulama kodlarını girdikten 4-5 dakika sonra arkadaşlar para hesabıma geldi. Hemen hatta kontrol edelim. MEXC borsasına girdiğimiz zaman bakın şu anda 11.49 doların kullanılabilir olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Peki bununla nasıl al sat yapacağız? Şimdi asıl kısma gelelim. Ana sayfa kısmında arkadaşlar bakın en çok direkt olarak kullanılan coinleri görebiliyorsunuz. Bitcoin, Ethereum, MEXC şeklinde. Hatta burada popüler olanları da görebilirsiniz. Yani şu anda BTC, Ethereum, Pepe en çok işlem yapılan çiftler arasında duruyor. Yine kazananlara baktığımız zaman en çok artış yapanları görebiliyorsunuz. Burada yenilere baktığımız zaman yeni çıkan coinleri, yüksek hacimleri anlayabilmek için burada en çok hacmin döndüğü coinleri görebilirsiniz. Yani bu şekilde kolaylıklar sunuyor bize. Burada piyasalar kısmına gelebiliriz. Piyasalar kısmında arkadaşlar örneğin biz MX alacağımızı düşünelim. Yani burada MEXC borsasının coin'i MX arkadaşlar. MX şeklinde aratıyorum ve sonra USDT şeklinde ekleyebilirim. Veya da burada bakın MX USDT'yi görebiliyorsunuz zaten. Hemen MX USDT'yi bir kez tıklıyorum arkadaşlar. Ve burada bakın grafiği çıkıyor karşıma. Al veya sat diyor. Örneğin alış yapacağımızı düşünelim. Burada bakın zaten bize tek tek anlatıyor. Ben zaten bunları sizlere anlatacağım. Veya burada piyasalar değil de alsat kısmına gelebilirsiniz. Zaten alsat kısmında MX USDT örneğin daha farklı coinler arayabilirsiniz. Ethereum şeklinde yazdığınız zaman Ethereum bölü USDT diyor. Bu USDT denilen şey aslında biz Ethereum'un ne karşılığında alacağız? Yani Ethereum bölü ne? Hangi pariteden alacağız şeklinde düşünebilirsiniz. Elimizde şu anda bizim USDT olduğu için arkadaşlar coinleri USDT cinsinden alabiliriz. Yani MX bölü USDT.
Hemen bakın burada bize şöyle yorumlayacak olursak bize diyor ki fiyat 4.93.94, yani 4,93 dolar seviyesinde. Ve burada satıcıları görebiliyoruz. Örneğin diyor ki bize 4.94'te 160 tane MX satılmayı beklerken burada ise 4.93'te 246 tane MX alınmayı bekliyor. Yani burada yeşil olanlar alış emirleri, buradaki kırmızı olanlar da satış emirleri. Yani emir dediğimiz kısım da şu arkadaşlar. Örneğin limit denilen yerdeyiz şu anda. Yani limit, piyasa, stop limit, oko şeklinde emir türlerini görebilirsiniz. Limitte 4.93.94. Ben belirlediğim fiyat üzerinden alış veya satış yaparım. Örneğin şu anda alış yapacağım için diyebilirsiniz ki arkadaşlar fiyat 4.75'e indiği zaman, yani MX şu anda biraz bana pahalı geldi diyelim. 4.75'e gelirse ben buradan MX almayı düşünüyorum ve altta miktarı görebiliyorsunuz. Örneğin paramın burada arkadaşlar 10 dolarıyla MX almayı düşünüyorum ve MX ala bir kez tıklıyorum. Bana diyor ki MX limit al, 4.75'e geldiğinde sen 2.14 tane, yani toplam 10 dolarlık MX alacaksın. Doğruluyor musun? Evet, al MX'e tıklıyorum ve burada bakın direkt olarak açık emirler kısmına geldiğini gözlemleyebilirsiniz. Yani benim şu anda açık emirler kısmında bir emrim var ve 11 dolarımı kullanamam şu anda. Çünkü bir tane açık emrim var. Örneğin gidip ben Ethereum alacağım derseniz veya Dog alacağım, SHIB alacağım derseniz arkadaşlar bu 11 doları kullanamazsınız. Çünkü bakın 1 dolar kullanabiliyoruz. Açık emrim var. Ne yapmam lazım? Açık emrim ya gerçekleşecek ya da arkadaşlar siz diyelim ki ben MX almaktan vazgeçtim, 4.75'e gelmiyor bu. İptal ettim. İptal ettiğiniz zaman bakın 11 doları yeniden kullanabilirsiniz. Çünkü emriniz yok. Bu şekilde limit emrini kullanabiliyorsunuz. Bir de piyasa dediğimiz kısım var. Piyasa ise şunu söylüyor arkadaşlar. Ben her türlü alımı gerçekleştireceğim. Yani sen al dediğin anda ben mesela arkadaşlar 10 dolarlık MX almayı düşünüyorum 4.94'ten. MX'i hemen burada al dediğim anda bakın başarılı dedi. Yani hemen anında alım yaptı. Beni hemen işleme sokmuş oldu. Cüzdan kısmına geliyorum. Bakın arkadaşlar cüzdanı bir güncelleyelim. Bakın 2.02 tane MX'im var. Şu anda da 1.5 dolarım kalmış. Yani hızlı bir şekilde beni işleme soktu. Peki bunun tam tersi sat deseydim piyasa şeklinde sat dediğim anda da burada limit kısmını kullanabilirim. Örneğin ben diyorum ki ben MX'i uzun vade tutacağım. Fiyat 10 dolara geldiğinde satış yapacağım. Hepsini satmayı düşünüyorum. MX sat kısmına geldiğim anda da burada arkadaşlar basıyorum ve şu anda MX'lerim bakın diyor ki bana 2.02'ye geldiği anda satılacak. Ama şu anda yani 10 dolara geldiği anda 2.02 tanesi satılacak diyor. Yani bu şekilde yorumlayabiliriz. Limit dediğimiz olay bizim alış veya satış yerlerini belirlediğimiz yerlerdir. Yani diyorum ki ben şu noktadan alacağım ve fiyat o noktaya geldiği zaman işleme gireceğim veya ben şu noktaya gittiği zaman satış yapacağım dediğimiz emir türü.
Fakat piyasa hemen bizi işlemden alıp veya çıkarır. Der ki mesela ben burada hemen işlemi kaldırmak istiyorum. Ben buradan satış yapacağım piyasadan. Hemen MX sat dediğim anda bakın başarılı oldu. Yani yeniden arkadaşlar hızlıca beni direkt olarak dolara geçirmiş olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Yani aslında alış veya satışlarda piyasayı veya da burada limit emirlerini kullanabilirsiniz. En çok kullanılan iki emir türünden limit ve piyasadan bahsettim arkadaşlar. Bunları kolayca yapabilirsiniz. Bunun akabinde burada grafiğini inceleyebilirsiniz. Örneğin almak istediğiniz coin'in grafiğine buradan bakabiliyorsunuz. Mesela 15 dakikalıkta bu coin 4.85'lere düşerken 4.91'leri denemiş arkadaşlar. Örneğin bunu bir saatlik yaparsanız daha geniş çapta görebilirsiniz. 4 saatlikte coin'in neler yaptığını gözlemleyebilirsiniz. Bir günlükte, bir haftalıkta bakabilirsiniz. Mesela 5.85'lere kadar çıkmış, oradan geri dönüş yaşamış. Yine burada eskiden ne tarz hareketler yaptığını da gözlemleyebilirsiniz. Aşağıda arkadaşlar alış satışları buradan da görebiliyorsunuz. Şu anda anlık olarak fiyat değişimlerini görebiliyorsunuz. Bu şekilde kolay ve güzel bir kullanımı olan bir borsa olduğunu söyleyebilirim. Onun akabinde burada ödülleri var. Kickstarter'lara katılabiliyorsunuz. MX alabilirsiniz. MX borsanın kendi coin'i arkadaşlar. Yani kendi coin'lerine de güzel yatırımlar yapıyorlar. Burada Launchpad'lere katılaraktan yine Kickstarter'lara katılaraktan da bu MX'ten faydalanabiliyorsunuz. Yani bahsettiğim gibi MEXC borsasının kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.